Herkese iyi günler, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla bugün sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bugün sizlerle A101'den almış olduğum Kiwi markasının KMX-3612 modelli şarjlı kablosuz el mikserinin incelemesini gerçekleştireceğiz. Üründe herhangi bir şekilde bir reklam yoktur. Yani A101 ile bir reklam anlaşmam yok. Sadece evimde kullanmak için paramla almış olduğum bir ürün ve bunu sizlerle inceleyeceğiz. Ürünün kutusu bu şekilde. Ürün birebir kutusundaki ile aynı renk. Kablosuz ve zahmetsiz olduğu burada belirtiliyor. 3 tane hız kademesinin olduğu, içerisinden bir tane USB kablo çıktığı burada gösterilmiş arkadaşlar. Şarj el mikseri yazıyor burada da. Burada içerisinden iki tane uç çıkıyor. Bunların fotoğrafları belirtilmiş. Kutumuzun arka yüzeyi de gene ön yüzeyiyle aynı arkadaşlar. Yan yüzeyde de görmüş olduğunuz gibi 3-5 tane fotoğraf var. Burada ürünün üretici adresi ve diğer kullanım bilgileri yazmakta. İçeriğine baktığımızda bizleri bir adet görmüş olduğunuz gibi bir süzgeç karşılıyor. Pudra şekerini atmak için olabilir. Tam olarak bilmiyorum. Bayanlar yorumlarda belirtirse sevinirim. İçerisinden görmüş olduğunuz gibi iki tane çırpıcı, iki tane de kek çırpıcısı çıkıyor. Şu şekilde göstereyim. Mikserimiz çıkıyor. Ben fişi içine koydum. Kullanım kılavuzuyla birlikte bir tane de USB kablo çıkmakta. Yani ürün içerisinden çıkanlar bunlar arkadaşlar. Ürünü poşetten çıkarttığımız zaman bizleri bu şekilde karşılıyor. İki tane aparat takma yeri mevcut. Alt tarafında herhangi bir şey yokken şu yan yüzeyinde bir tane Type-C şarj girişine sahip. Burada pil göstergesi var ve 3 tane kademenin hangi kademede olduğunu gösteren de ışıkları var. 1, 2, 3 olmak üzere. İlk başta bastığınızda birinci kademede, tekrar bastığınızda ikinci kademede, tekrar bastığınızda üçüncü kademede çalışıyor. Tekrar bastığınızda ise kapanıyor. Birinci kademede uzun süre çalıştığında tekrar bastığınız zaman da kapanıyor arkadaşlar. Yani illa 3 kere de basmanıza gerek yok. Ürünün benim baktığımda şurası biraz oynuyordu. Yani sap bölüm biraz oynuyordu. Birkaç tanesine daha baktım. Onlarda da aynı problem vardı. Ben de dert etmedim. Aldım ürünü. Buradaki uçlar ittirme yöntemiyle takılıyor arkadaşlar. Herhangi bir şekilde bir mandal yok bunlarla ilgili. Şu şekilde bastırdığınız zaman yerine oturuyor. Şimdi düğmeye bir kere bastığınızda birinci kademede çalışmakta. Şu şekilde göstereyim.
Şöyle elinizle durdurabiliyorsunuz ama motorun sesi devam ediyor. Şimdi ikinci kademeyi alalım. İkinci kademede de bu şekilde çalışmakta arkadaşlar. Burada biraz daha zor duruyor ürün. Daha sonra üçüncü kademede full güçte çalışıyor. Görmüş olduğunuz gibi çok zorladığım için durdu. Ürün 3 kademede de bu şekilde çalışmakta. Bunlar birbirine çok değiyor ama hani parasına bakarak bunların normal olduğunu düşünüyorum. Şöyle çektiğiniz zaman bunlar çıkıyor arkadaşlar. Şu şekilde çıkartabiliyorsunuz. Bu arada ürün bu şekilde tezgahın üstünde durabiliyor. Çırpıcıyı da takalım. Tabii ki siz bunu elinizle durdurmaya çalışmayın. Parmaklarınızı kaptırabilirsiniz. Ben sadece ürünün gücünü denemek için bunu yaptım. Şuradaki çentikler şuradaki bölüme oturuyor arkadaşlar. Onu da göstereyim ilk defa kullanacak olanlar için. Çentikler bölüme oturduktan sonra çıt sesini duyuyorsunuz. Bir daha deneyelim. Görmüş olduğunuz gibi çıt sesini duyduktan sonra ürün kullanıma hazır. Direkt bastığınız zaman çok şöyle küçücük bir alet. Çok güzel. Biz evdeki mikseri 6 senedir kullanıyorduk ama tabii ki kablosunu tak çıkart biraz zor oluyordu. Ben de kolaylık olsun diye bir tane şarjlı mikser almaya karar verdim. Burada Type-C kablosunu da bir takalım, bir deneyelim. Bu arada ürün hızlı şarjı desteklemiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani elinizde hızlı şarjlı bir, yani hızlı şarj aletiniz varsa ürünü şarj edemiyorsunuz. Normal eski tip adaptörlerle ürünü şarj edebilirsiniz. İçerisinden adaptör çıkmıyor. Burada da güzel bir Type-C girişi var. Oturduğu zaman şöyle kolay kolay çıkmıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ürünü şarja taktığınızda buradaki 3 tane ışıkla birlikte buradaki pil ışığı da hafif böyle kırmızıya bakan turuncu şekilde yanmakta. Ürün şarj olduktan sonra ışıklar sönmekte arkadaşlar. Ürün bu şekilde. Şimdi elimizde biraz yumurtamız var. Yumurta çırpacağım. Bunun için çırpıcıyı kullanacağım. Bir deneyelim bakalım performansı nasıl. Yumurtayı hazırladım. Ürünü bir de kirletmeden önce şöyle bir hafif bir boyutlarına bir bakalım. Ürün yaklaşık olarak 9 santimetre eninde, yaklaşık olarak 20 santimetrede boyunda arkadaşlar. Hatta şöyle direkt ölçelim. 20 santimetre boyunda.
Çapı da yaklaşık olarak 7,5-8 santim. El tutma yeri, yani el sapı da şuradan ölçtüğümüz zaman 11,5 santim arkadaşlar. Tabii ki bu ölçüler tamamen hani kumpas ölçüleri değil, metreyle ölçtüğümüz kabataslak ölçüler. Şimdi yumurtayı getirdim buraya. Çırpıcıyı takıyorum. Çalıştırıyorum. Birinci kademede. Birinci kademede bu şekilde gayet rahat bir şekilde yumurtaları çevirebiliyor. Şimdi ikinci kademede çalıştırıyorum. Bastırıyorum. Bastırdığım halde dahi çok güzel bir şekilde karıştırmakta. Şimdi üçüncü kademede çalıştırıyorum. Üçüncü kademede de etrafa sıçratacak kadar güçlü bir şekilde çalışıyor. Birinci kademe, ikinci kademe ve üçüncü kademe. Diğer uçla da bu şekilde çalışmakta gayet başarılı. Ben ürünün boyutlarından ve performansından memnun kaldım. Sadece bu tutma sapı biraz daha sağlam yapılabilirdi. Belki plastik kalitesi bir tık daha iyi olabilirdi ama fiyat performans açısından güzel bir ürün. Yani benim aldığım ürünlerde herhangi bir reklam söz konusu değil. Tamamen kendi paramla aldığım ürünleri sizlere tanıtmış oluyorum. Gelecek videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bununla ilgili bir de kek yapma videosu en kısa zamanda gelecektir. Ürün bu şekildeydi. Yorum yapmayı unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.